Ben mesela istihdam sağlamayı çok büyük bir motivasyon olarak görüyorum. İşte Emge'de 200 kişi çalışıyorsa, bu 4 kişilik aileler olduğunu düşünürsek 800 kişinin karnının doyması, bir evinin olması. Çünkü biz onların yaşam kalitelerinin de yüksek olmasını çok önemsiyoruz. 200 kişilik istihdamı az bulmuyorum. Bu benim için çok büyük bir motivasyon. Bunun 300-400 olmasını hayal ediyoruz. Ben Müge Ertuğ Güzel, Emge Elektromekanik Gereçler Endüstrisi Anonim Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. 1982 yılında Ankara'da doğdum. Benim bütün ailem, çekirdek ailem ve geniş ailemiz Ankara'da yerleşikler. Biz iki kardeşiz, benim abim var. Şirkette birlikte çalışıyoruz. Bütün hayatı da birlikte paylaştık diyebilirim. Benim bugün buralara gelmem veya işte hayatından bu kadar belki keyif almam, mutlu bir insan olmamın çok büyük sebeplerinden birisi abimdir. Babam çok çalışkan bir insandı. Emge sıfırdan kurulmuş bir aile şirketi. 1975 yılında kurulmuş iki kardeş tarafından. Dolayısıyla sıfırdan kurulmuş, sıfır sermayeyle kurulmuş bir şirketi buralara getirmek kolay bir şey değil. Hayatını adamak gerekiyor. Babamla amcam da ömrünü bu şirkete adamışlar. Ama çok güzel bir dengeyle götürmüşler bu hayatı. Ne yaşanırsa yaşansın bizim hep hatırladığımız mutlu, huzurlu bir yuva olduğu için de çok şanslı çocuklardık biz. Ben özgüvenli bir insanım. Ama boşta bir özgüvenim yok. Bunu tabii ki eğitimlerle, tecrübeyle de besledim ve beslemeye de devam ediyorum. Kusursuz değilim ama beni kusurlarımla seven de bir ailem olduğu için, hatalarımla kabul eden bir ailem olduğu için ister istemez bir özgüvene sahip oluyorsunuz. Bence bu güzel bir şey, önemli bir şey. Ben hiç kadın olmanın olumsuz tarafını hissetmedim ama bunun sebebi aile. Babanın evlatlarını, babanın ve annenin, çünkü bir aileyi iki kişi yönetiyor, baba ve anne, ebeveynler. Anne baba evladını kız erkek diye ayırmadığı sürece, abi ben erkek çocuğum deyip kendini öne atmadığı sürece kadın olmanın hiçbir dezavantajı olamaz diye düşünüyorum. Yani ben yaşamadım daha doğrusu. Sanayiye gelmekten gocunmadım, ben koşa koşa geldim. Babam, abim beni daha kurumsal şirketlerde hayal ettiler hep. Hani biraz oralarda git tecrübe edin, sen kurumsal hayatı da çok seviyorsun. Ben pek laf söz de dinlemediğim için direkt geldim burada işe başladım. Çok isteyerek hayallerim vardı geldiğimde de. Onlar da sağ olsun her zaman bu hayalleri desteklediler.
Her attığın adımda ne olacağını, yarının ne olacağını bilemiyorsun. Sadece ülke olarak değil, işte pandemi diye bir şey çıktı. Dünyayı etkiledi. Havacılık sektörünü etkiledi. Biz o sırada inşaata başladık. Ama benim babam sağ olsun bayağı bilge bir adamdır. Her şeyde var bir hayır. Nasibimiz neyse odur. Biz bunlara da çok inanarak büyüdüğümüz için hayatta hiçbir şey çıkılmaz noktaya gelecek kadar üzülmüyoruz. Nasipten öte yol yok hakikaten. Attığımız her adımda da çok şükür Allah'a hiç de utanmadık. Evet, mesela bir inşaata başladık, bu pandemiye denk geldi, enflasyona denk geldi ama bir senede bitiremedik, 3 senede bitirdik, gene de bitti. Hiçbir şey için de çok bir acelemiz yok açıkçası. Ben mesela istihdam sağlamayı çok büyük bir motivasyon olarak görüyorum. İşte Emge'de 200 kişi çalışıyorsa, bu 4 kişilik aileler olduğunu düşünürsek 800 kişinin karnının doyması, bir evinin olması. Çünkü biz onların yaşam kalitelerinin de yüksek olmasını çok önemsiyoruz. 200 kişilik istihdamı az bulmuyorum. Bu benim için çok büyük bir motivasyon. Bunun 300-400 olmasını hayal ediyoruz. Yurt dışına ihracat yapıp bu ülkeye döviz getirisi sağlamayı çok önemsiyoruz. İşte ağırlıklı olarak Aselsan ve TUSAŞ'la çalışıyoruz. İkisinin de stratejik ortağıyız. Yerlileştirmeyi talep edilen ambargodan dolayı alamadığımız bir ürünün Emge tarafından yerleştirilmesi bizim için çok büyük gurur ve motivasyon kaynağı. Açıkçası para motivasyonu olan insanlar sanayici olmazlar. Para motivasyonu olan insanlar ticaret yaparlar ama sanayiciler ticareti asla beceremezler. Benim gözlemim. Hem babamın arkadaşlarından artık benim kendi arkadaşlarımdan gözlemlediğim para hırsı olan insanların hakikaten sanayide işi yok. Örneğin bu el kontrol birimi bizim Emge markalı yerleştirdiğimiz bir ürün. IP haklarını verdiğimiz, Aselsan için ürettiğimiz, TAI için ürettiğimiz ürünler de var ama kendi markamız adı altında el kontrol birimleri üretiyoruz, yerleştiriyoruz. Bir de bunları ihraç ediyoruz. Daha büyük bir motivasyon yok. Emge tek çatı altında birçok farklı atölyeyi barındıran entegre bir tesis. Biz bir ürünün tasarımından üretimine, montajına, kalifikasyonuna kadar A'dan Z'ye hizmet veriyoruz firmalarımıza. Ağırlıklı olarak savunma havacılık sektöründeyiz. Aydınlatma sektöründeyiz, elektronik sektöründeyiz. Pano tipi ölçü aletlerinin Türkiye'de yerli üreticisiyiz. Akım trafoları, emniyet gereçleri, savunma sektöründe el kontrol birimleri, ateşleme solenoidi, kayar bilezik tamburu gibi ürünlerimiz var. Fason imalatta talaşlı imalat yapıyoruz. Bu görmüş olduğunuz Gökbey'in, Hürkuş'un, Milli Muharip Uçağın da talaşlı imalatları ve joystickleri Emge tarafından üretiliyor.
Ama bu bir ekip işi. Kuzenlerimle, yani ben işin aslında idari tarafıyım. Bunların tasarımını yapan, üreten ekip benim abimin, kuzenlerimin kurduğu bir ekiptir. Biz mesela ampermetre, voltmetre ürünlerinin, panotüpü ölçü aletlerinin yanlış bilmiyorsam ya bir ya iki tane üreticisi var Türkiye'de. 96'da yaşanan Çin'le rekabetten sonra birçok firma montaja döndü, ithalata döndü. Biz çok uzun süreler o sektörü ayakta tutup yerli ürünün piyasada kalmasını sağladık. Bu güzel bir başarı hikayesidir. Bunun yanı sıra kayar bilezik tamburunu üretebilen nadir firmalardan biriyiz. El kontrol birimlerinde çok iyi bir marka olduk. Tamamen yurt dışından gelen bir ürünü yerleştirmiş olduk. İyi bir patron nasıl olmalı ben çok iyi bilmiyorum. Ama benim benimsediğim, yani ben kendimi patron olarak görmüyorum. İşte bizim makam odalarımız yok. Biz personelimizle iç içe birlikte yaşıyoruz. Maaşlı çalışıyoruz. Bunun önemli olduğunu düşünüyoruz. Adil olmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. İşte bu kadın erkek eşitliği konularında da işte siz diyorlar kadınlara pozitif ayrımcılık uyguluyor musunuz? Hayır. Biz adil davranmaya çalışıyoruz. Bir kadın doğum iznine çıkar diye onu işten çıkarmamak pozitif ayrımcılık değildir. Bu adil olmaktır. Dolayısıyla adil olmayı, kuvvetli iletişimin olmasını ve sürekli iç içe olmayı benimsediğim liderlik türü diyelim. Yani patronluk benim çok hoşlandığım bir kelime değil açıkçası. Çünkü biz burada birlikte kazanıyoruz, birlikte harcıyoruz, birlikte emek veriyoruz. 200 kişiyle birlikte. OSTİM OSB içerisinde olmanın çok büyük avantajları var. Bir kere hiçbir şeyi tek başına başarıya götürmüyor. Gidip herhangi bir yerden arsa alıp fabrika kurduğunuz zaman elektriğini kendiniz çekiyorsunuz, suyu, tesisatı, güvenliği. Ama bir OSB içerisinde barınmak her zaman çok daha avantajlı oluyor. OSTİM OSB'nin içinde olmanın daha başka avantajları var. Yanlış bilmiyorsam Türkiye'de üniversitesi olan tek OSB'yiz. İnanılmaz vizyoner bir OSB'yiz. Bütün yenilikler, güncel bütün bilgiler ve çok hızlı da adapte olma yeteneği var bizim OSB'mizin. İşte bu pandemide sokağa çıkma yasaklarında çok hızlıca bir portal kurup o izinleri çıkarıp inisiyatifler kullanarak hızlı aksiyon alabilen bir OSB'nin içinde olmak her zaman sizi 1-0 öne taşıyor.
Çalışmaktan kimse vazgeçmemeli. Çalışmak insana çok zinde tutuyor, çok motive ediyor. Vazgeçmeyince de başarı geliyor zaten. Anahtar kelime bence burada vazgeçmemek. Tabii özgüveniniz olduğu zaman korkmadan adım atabiliyorsunuz. Çünkü biliyorsunuz ki arkanızda dağlar var size sahip çıkabilecek. Korkmadan adım atma da bence başarıda önemli bir kriter. Ama bu benim bahsettiğim şey bodoslama, hesapsız kitapsız bir şeylere girişmek değil. O yüzden benim biraz önce söylediğim özgüveni besleyen bir eğitim ve tecrübe de olmalı. Boş bir özgüven değil bahsettiğimde. Ama cesaret veren bir şey. Bir adım atacağınız zaman özgüveniniz olduğunda korkmadan adım atıyorsunuz ve o işte zaten muhakkak başarıya taşınıyor.